Manyak bir video sevdiğinize göre.
Arkada şarkı çalıyor bu arada. Arkadaki şarkıyı.
Perfect kanka.
Evet.
Dur ben sahne karıştırıyorum ya.
Sen malsın işte, bir de yanlış falan diyor.
Sen ne sandın?
Yılan oluyor. Şimdiki kızlara el sürmeden hamile bile kalıyor. Abaza gençler.
İğne diyor kanka, hayır. Şey, Recep İvedik 6.
Recep İvedik 6'da nerede iğne sahnesi var? Oğlum bir şey diyeceğim. Recep İvedik 3'te 3'te.
Ne?
Diyor bir dakika.
Ya Recep İvedik bu Recep İvedik
Nerede? Recep İvedik 6.
He dur dur, Recep İvedik 6.
öldürüyor.
Recep iğneden korkuyor.
<laughs>
Aga dur dur.
Oğlum çok cringe bunlar ya.
Panseksüeller tamam
Tavadan mı hoşlanıyor?
Eşek sik.
demiyor.
Ölmeden önceki son bir sözüm var mı aptal? Evet var.
Eşek sikmek istemiyor.
<laughs> Ben acıktım. Aha cidden son sözüm o.
Eşek sikmek istemiyorum.
Tamam anne her şey şakaydı. Vallahi gidebilirsin istersen. Bu ne oğlum?
Oy.
<laughs> Bu ne cidden, bu ne ya? <laughs> En iyisi bir...
Ama bas geç. Geç.
Bu ne oğlum? Bu şey değil mi? Ne o? K-popçu Ece'nin koluna dokundum de bana verdi.
Hayır o meme başka bir yerde. Ben eşek
Eşek sikmek.
Şimdiki kızlara el sürmeden hamile bile kalıyor. Abaza gençler liseli kızlara etek altından bakıyor. Ben de sus dinle, bırakın dinlemezsen dinle. Hafta sonu eğlence, başladı diskoda. Bu sene de çaylaklar, hepsi de son moda. Buradaki MC'ler rap diye.
Değil mi? Başlayalım bakalım.
Bekle dur kapıyı
Öncelikle okul başladığı için ve ben öglence olduğum için
Dilenci mi?
<laughs> öglence pek aktif olmayabilirim.
Pasif.
Çok yanlış düşünüyorsunuz.
Eyvallah.
Mikrofon düştü amına koyayım.
Çok yanlış düşünüyorsunuz. Ben birkaç gündür çevrimiçi olmadığım zaman.
Diyor ki eşek.
Gir.
<laughs> Michel değil miydi?
Buyurun hanımefendi. O kim oğlum, ben tanımıyorum.
Yani bilmezsin, eşi bilir.
Buyurun hanımefendi. Yonya'nın yakın zaman önce doğum yaptığını biliyorsunuzdur. Şu an çocuğun normal olmadığını biliyor musunuz? Ne demek konuşuyorsunuz? Çok net konuştuğumu düşünüyorum. Sanırım sen çok aptalsın. Utanıyor bak karşı tarafta aptalsın deyince. Ne oluyor lan? Anne anne lütfen uyan. Lan erkekler benim. Barney sorun ne?
Kafa gidiyor biliyor musun?
Ulan eşek sen eşek lazım sana. <laughs> Ne oldu burada? Kadın ölmüş oğlum. Enti enti. Virüs krizi tutmuş. Anne. Ya ben anne ben başka çocuklarla... Hey dur bir dakika, erkek neyi ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Anne ben çezdirme yapıyorum.
Savunulmayacak ne gibi bir özelliği var?
İlk yani olması.
Tekme atsa çok zor.
Hocam yani ne yapayım? Sonuçta bence de bu arada, bence de ben sizin tarafınıza geçiyorum.
Haklılar bu arada. Ben biraz daha bunlar.
Sonuçta bu onun da bir insan olduğu <laughs> Ben para mı benziyor? <laughs>
Evet. <laughs>
Oğlum ya normal insanlarla farklı bir görüşleri mi var? Evet, Veysel çok farklı görünüyor. İnsan lan o insan.
Ben bıraktım o işleri.
Cüyrü adam.
Ben artık normal siteye gitmeyi istiyorum.
Ne? <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim bak, şimdi bak aklıma bir şey geldi şimdi. Gay people'lar şey bum bum bum.
Tamam. O mimi nereden? Niye çalıyorsun?
Bum bum.
Spy mimi.
Hayır şimdi shitpost <laughs>
Adam.
Ver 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 ver.
Adam.
şu okula böyle biri gelecek. Ha dur, sen iyi misin? <laughs> Tamam pardon. Sen iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ben Marley. <laughs>
Ben de Yuri. Seni siktim. Memnun oldum.
Ben de.
Kendi asmış. Yani rock klibinde vardı ya. Ben kendini asmış.
Şarkı mı söylüyor?
İşte şarkı sahnesi değil.
It's about drive, it's about power, it's about... Dur lan hayır şarkı söyleyemem ben. Ne oluyor? Şarkı söyleyeceğim. Dur şarkı söyleyeceğim şimdi. Ben söyleyeceğim. Düşüncelerime yalnız başıma yataktayım. Boynum zayıfım yüzümde sıcaklık sevmesem de sevmesem de terliyorum. Bir kadar uzanırım. Ben hazır Ağabey. Ne istiyorsun? Tutuyor böyle. Düzelecek. Kadın söylüyor sonuç olarak be.
Ne söyleyeyim oğlum?
Hadi söyle umbrella el el.
Under my
Yeni videoların devamı için like atmayı, abone olmayı,
Under my umbrella.